Arkadaşlar merhabalar. Artı Bilişim ve Destek Hizmetlerinden Birol Aydoğan ben. Hepimiz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Mersin'den bir bayi arkadaşımız ulaştı bize. Müşterisinin bir talebiyle ilgili. Talep neydi? Nasıl bir çözüm ürettik? Beraber inceleyelim arkadaşlar. Öncelikle yine videoya başlamadan önce bazen videonun altına yorumlar geliyor. Kanalımızdaki hemen hemen tüm çözümler logo ekosisteminde, logonun içinde olmayan mevcutta özellikleri tamamlayıcı olarak konumlandırdığımız çözümleri üretip ve paylaşıyoruz arkadaşlar o anlamda. Bununla beraber bugünkü konu neydi? Hemen hızlıca beraber bakalım arkadaşlar. Öncelikle programa giriş yapıyorum. Şimdi müşteri bayiden şunu istemiş arkadaşlar. Bunun ticari işlem grubuna göre bütün satışlarda ve tahsilatlarda, ödemelerde ve satın almalarda bir ticari işlem grubu oluşturmuş. Vadeli ve peşin diye. Bu vadeli ve peşin seçmiş olduğu ticari işlem grubuna göre de bakiyelerini görmek istiyor cari hesap ekranlarında. Yani biz cari hesap ekranlarına şurada peşin bakiye, vadeli bakiye diye iki tane alan ekledik. Satın alma, satış, ödeme, tahsilat hareketlerine göre ilgili hareketlerin buraya gelmesini istiyor. Muhtemelen bunu ticari işlem <coughs> grubunda neden kullanıyor? Tahmin ettiğim kadarıyla şey olmadığı için, yani iş perakende modülü olmadığı için olsa, çünkü bunu iş yeri üzerinden yapabilirdi. Ya da yine iş yeri bir tercihtir. Şey de yapabilirdi. Nedir o? Gene ticari işlem grubundan da yapabilirdi. Dediğim gibi biz burada müşterinin talebini sorgulamıyoruz. Sadece ihtiyacını bize anlatıyor ve biz bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben geliyorum. Burada deneme 3 diye cari seçiyorum. Ve deneme 3 carisi için arkadaşlar burada bir tane malzeme seçiyorum. Burada hemen ticari işlem grubumu seçeyim. Daha sonra buraya geldim. Miktar bir tane dedim. Fiyatı 15.000 lira dedim arkadaşlar ve kaydettim. Kaydettiğimde cari hesaplara geldiğinde ilgili tutarın 18.000 lira burada yazdığını göreceğiz arkadaşlar. Birazdan vadeli tarafında da kullandığımızda şurası daha oturacak. Yani bu cari hesabın standart bakiye alanı tüm hareketleri kontrol ediyor. Biz burada sadece içinde peşin olarak seçtiğimiz ve vadeli olarak seçtiklerimizi alacağız arkadaşlar. Ben şimdi hazır buraya gelmişken ilgili caride geliyorum. Burada bir tane bankadan gelen havale diyorum arkadaşlar. 18.000 liraymış. Ben diyorum ki bana 8.000 lira bakiye havale geldi. 8.000 lira. Peki bu hangi ticari işlem grubundan geldi? Peşin ticari işlem grubundan geldi arkadaşlar ve kaydet diyorum. Kaydet dediğimde gördüğünüz gibi burası hemen 10.000 lira olarak güncellendi. Ben şimdi aynı şekilde bu sefer peşin değil de vadeli olarak gireceğim arkadaşlar. Tekrar sağ klik ekle diyorum.
Burada ilgili cariyi seçiyorum. Bir başka cari de seçebilirim ama örneğimiz buradan devam ediyoruz. Bu sefer vadeliyi seçiyorum arkadaşlar. Daha sonra vadeliden de burada herhangi bir malzeme seçiyorum. Gene bunun miktarına 1 yazıyorum ve tutarına buna da 27.500 lira diyorum arkadaşlar ve kaydet diyorum. Evet, 27.500 liramı da yazdım arkadaşlar. Daha sonra bu 27.500 lira olan cariyede bu sefer cari hesap fişi girelim. Az öncekine banka girmiştik hatırlarsanız. Nakit tahsilat diyorum. Sağ tuş ekle diyorum. Burada ilgili cariyi seçiyorum. Ticari işlem grubundan vadeliyi seçiyorum. Ve tutara da 7500 lira yazıyorum arkadaşlar. Vadeli 7500 lira güzel. Daha sonra cari hesaplara geliyorum. Cari hesaplara geldiğimde arkadaşlar nedir o? İlgili peşin kısmının 10.000 lira olduğunu. Şurada acaba satış faturasında ticari işlem grubu seçmedik mi ikinci satışta arkadaşlar? Öyle mi geldi gözüme? Pardon, yurt dışı seçmişiz ya. Yani siz muhtemelen ben seçerken gördünüz ama ben onu görmedim arkadaşlar. Ben geliyorum burada vadeliyi seçiyorum. Birim fiyat güncellenecek diyorum. Tekrar 27.500 lira yazıyorum. Ve 33.000 lira olarak kaydediyor. 33.000 lirayken hazır burada şeyi de düzelteyim. 33.000 liranın 23.000 lirasını nakit tahsilat almış olayım. Bunu da düzelteyim hazır. 23.000 lira. Buradan da 10.000 lira bakiye kalmasını bekliyoruz arkadaşlar. Tekrar cari hesaplara gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cari hesabın toplam bakiyesi 20.000 lira. Bunun 10.000 lirası peşinden geliyor. 10.000 lirası da vadeliden geliyor. İlgili cari hesaba hareketler dediğimde siz zaten ben kayıt girerken takip etmişsinizdir ama şurada da şey olsun kontrol anlamında. Burada gördüğünüz gibi 33.000 liralık bir fatura kesmişiz ve 18.000 liralık bir fatura kesmişiz. 18.000 liralık faturadan 8.000 lira tahsilat yapmışız. 33.000 liralık faturadan da yani vadeli olandan, peşin olandan 18.000 liralık satış ve 8.000 lira tahsilat yapmışız peşin grubundaki. Vadeli grubuna da 33.000 lira satış yapmışız. 23.000 lira tahsilat yapmışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de bunların artı eksi sonucu da 10'ar bin lira bakiyesi kalmış. Hazır buradayken hemen incele diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar peşin grubu 18.000 lira. Aynı şekilde şuna gelelim havaleye. Gördüğünüz gibi peşin grubu 18-8 şeklinde. Burada da incele dediğimde vadeli grubuna 33.000 lira satış yapmışım. Ve yine aynı şekilde incele dediğimde vadeli grubundan da 23.000 lira tahsilat yapmışım. Yani dolayısıyla sağlamasını da yapmış olduk arkadaşlar. Bugünkü senaryomuz neydi? Müşteri Mersin'den bir bayi arkadaşımız. Müşterisi ondan ticari işlem grubuna göre satın alma tahsilat ödeme, satış gibi hareketler sonucu oluşan bakiyeleri ayrı bir kolonda görmek istediğini talep etmiş. Biz de hızlı bir şekilde hemen hemen bir saat içinde arkadaşlar müşteri bize, bayi bize ulaştı. Bir saat içinde de tamamlayıp teslim ettik arkadaşlar. Siz de bu ve bunun gibi talepleriniz ve ihtiyaçlarınız varsa kanalımız üzerindeki iletişim bilgilerinden bize ulaşırsanız yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Herkese bol satışlı, iyi hafta sonları diliyorum. Kolay gelsin herkese.